Yeni eşyalar geldi. Videoyla hepsine göz at. Gül maskesi. Koyu mor ve kırmızı çiçek yapraklarıyla süslenmiş gizemli ve zarif bir tasarım. Her saç modeliyle kolayca uyum sağlar, ancak kahküllü saç modelleri maskeyle çakışabilir. Ayrıca, bu maske boyanabilir. Genel değerlendirme, dört nokta dokuz yıldız. Gül saç modeli, örgüleri süsleyen gül yaprakları ve sarmaşık detaylarıyla yalın bir şıklık sunar. Çok yönlü tasarımıyla tüm aksesuar ve maskelerle kolayca uyum sağlar. Genel değerlendirme beş yıldız. Gül saksısı, genel olarak hoş görünüyor ve ev dekorasyonu için en uygun seçeneklerden biri. Genel değerlendirme üç nokta beş yıldız. Gül işlemeli pelerin, açık renk tonlarında tasarlanmış katmanlı yapısı ve özenle işlenmiş gül desenleriyle detaylı bir güzellik sunuyor. Her tür pantolonla çok uyumlu olmasının yanı sıra, bu etkinlikteki saç modeliyle de oldukça iyi bir eşleşme sağlıyor. Ek olarak, bu pelerin boyanabilir. Genel değerlendirme beş yıldız. Nilüfer yaprağı pelerini, yeşilden beyaza renk geçişi ve üzerindeki su damlacıkları hafif ve katmanlı bir görünüm sağlıyor. Suya girince görünmez oluyor. Her kıyafetle uyumlu ancak boyanamaz. Nilüfer yaprağı şemsiye, tam olarak nilüfer yaprağı formunda tasarlanmış olup üzerinde birkaç su damlacığı bulunuyor. Diğer şemsiyelerle aynı işleve sahip olan bu ürün yağmurdan koruma özelliği sunuyor. Bu etkinliğin takas ağacının tamamını takas etmek için çok sayıda mum gerekiyor. Öncelikle beğendiğiniz kıyafetleri takas etmeniz önerilir.